Ben altında bir tane buldum bak.
Burada.
Var ya. Senin tam alt tarafında olan. Orayı taş atsana. Ben buradan geldim.
Evet.
Derenin başını bekledim. Onlar da derenin sol tarafından.
Aa uçtu uçtu. Keklik uçuyor. Keklik gidiyor. Takip et abi. Kek, keklik uçuyor, keklik uçuyor. Tepe zirveye çık. Keklik uçuyor. Keklik uçtu bir tane. Sesler geldi, duymadın mı? Buradan aldı sesler geldi. Bu tarafa mı açtılar acaba? Ya da hepsi uçtu. Abi çok ses duydum. Hırrrr sesler duydum. Bıçık bıçık hırrrr sesler duydum. Nerede? Bu bunlar var ya, bu köpekler kaldırdı bu tavşanı buradan. Aynen. Geçenki tavşan o ya. Geçen yine böyle gitti. Orada duruyor. Bak şimdi o dereye iner. Aynen öyle. Gidiyor. O en kötü dereye iner. Bunlar bizim köpekler aşağı inip çıktı ya. Buradan kalktı, şuradan kalkmıştır o. Biz fark etmemiştir.
Dur sen yavaş dur bak. Görüyor musun sen?
Görüyorum.
Yavaş. O derenin içeri gidecek. Kekler nerede kalkıyor? O dere dedim ya sana.
İniyor. Bu, bu kanalıydı. Abi şu boğazın başına çık, ben de şuradan gideyim arkasından doğru. Ha gidiyor bak bak.
Nereye çıktı?
Bak bak. Şu derin boğazın üstüne çıkacak bu. Buradan sıkıştırayım sana çıksın en kötü. Ya bana gelir ya sana gelir. Bak şu kesek var ya yeşil en son dere, dur bakalım tepeye çıkmazsa. Ya öyle yapsak mı acaba? Anladın mı dediğimi? Dur bakalım çıkacak mı oradan?
Çıktı mı tavşanı görmedim ben.
O dereye girdi. O tepeye çıkar abi. Ya şöyle ortadan birimiz de.
Çıkar ya bu tarafa çıkar işte.
Şöyle diyorum ben de. Birimiz yukarıdan birimiz aşağıdan basar en kötü kaçak ya sana çıkar ya bana çıkar. Hadi yine ben ineyim. Keklik orada mı?
Bu tarafa açtı bir tane.
Ateş fermada. Boz, ateş fermadaydı, bozdu. Dikkat et. Tamam. Tam düze geldi. Şurada kayalıktan görmedin diye.
Ben de dedim kayalara girmeden atayım diye attım.
Sen, sen de mi attın? Fermada fermada diyorum ya. Kaybolmuyor. Al da gel. Getir. Getir. Getir.
O gider ondan bozar hayvan ya. Yürüyor bazı onu getirmez onu.
Gel. Hayır. Getir, getir, getir. Getir, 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 getir. Buraya gel. Ateş buraya gel. Sindi.
Şimdi bırak.
Sindi bırak.
Şimdi.
Bırak.
Şimdi bırak.
Gel Ateş buraya, buraya.
Gel, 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 gel.
Getir, getir.
Gel, şimdi gel.
Getir, getir, getir.
Şimdi gel.
Getir, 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 gel.
Şimdi gel.
Gel, gel, gel.
Şimdi.
Gel. Tamam bırak. Aferin. Aferin Sindi. Aferin Sindi. Sindi aferin.
On saniye içinde. Bir daha kaldırdı.
Bize gelir mi? Aslında bu av böyle yapılır biliyor musun?
Ne oldu?
Geldi geldi. Keklik geldi gel. Şöyle gel. Bir tane daha geldi gel. Abi gel. Aferin. Aferin. Aferin.